I'm screaming about them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.
Sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Kafa Topu 2 oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan maça gireceğiz arkadaşlar. Öbür oyunumda hiç like atmamışsınız arkadaşlar. Yani kötü içerik mi çekiyorum söyleyin. Arkadaşlar hiç like gelmemiş ama ben yine de hafta sonu turnuvasına katılmak istiyorum arkadaşlar. Ve giriyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Turnuva hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi. Final ödülü diyor şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben neredeyim? Full Koray olarak geçtim. Beşinciyim. Kaçıncıyım lan? Alttan başlayayım üstten. Üstten üçüncüyüm. Alttan 2, 4, 5, altıncıyım. Altıncı, üçüncüyüm diye diyeceğim ben. Aranıyor hangi rakip gelecek onu ben anladınız. Şimdi arkadaşlar hepsi noob zaten, hepsini yenelim. Bakın arkadaşlar bunu her türlü yeneceksiniz. Sonra bunda birazcık zorlanacaksınız. Üçüncüde birazcık yenmeniz bayağı bir zor olacak. İmkansıza yakın olacak. Ama bazı oyuncular kötü gelip yenebiliyor sizi. Ben kimden oynayacağım? Eğlenmezse arkadaşlar ondan birlikte oynayacağız. Royce diye bir oyuncu. Maç yükleniyor galiba. Şimdi arkadaşlar. Bunu ben yeneceğim. Arkadaşlar hepsini yenmek üzere. Oo, abi durun abi seviye yükseldi lan. O yüzden birazcık hızlı oynayacağız arkadaşlar. Seviye yükseldi diye ben şöyle ben şöyle yapacağım ya. Oha giriyordu. Bir dakika arkadaşlar. Kaleci bir şey gibi arkadaşlar. Sonra elime arkadaşlar gidiyordu. Aa, özel gücüm boşa gitti. Hadi bakayım. Ben bunu her seferinde yenerim ya. <laughs> Ben arkadaşlar tık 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 yapıyorum ama konuşuyorum, sesim de oluyor. Böyle dıbı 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 direklere geçiyorum. Hemen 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 diye sinir oluyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada Yorumlara diyeceğim de kaç kişi izliyor ki bizi oğlum. Arkadaşlar beni bir paylaşın, herkes görsün ya. Böyle bir video yükleyelim, video oynayalım. Siz ne kadar çok olursanız ben daha da videolarımı da geliştireceğim arkadaşlar. Yani ben o yüzden hiç böyle mesela oyun sonu ya da yapmam ya. Şey yaparım diyecektim de bir maç oynarım diyecektim de yok ya. Azız oğlum çünkü. Gerek yok. Anladınız? O mantıksız. Oha. Neyse. Ben niye yaptım beni? Pardon arkadaşlar, heyecanlandım. Şimdi bunu yememiz bir tık daha zorlaşacak arkadaşlar. Şimdi lan. Aa, ben Belenti Worms 42 ile yapıyorum. Arkadaşlar eksi. Ya da ben şeyle de yaşayabilirim. Ney? Bakın arkadaşlar, fakir ama güzel oynuyor. Şampiyon olmuş. Ben de gönüllerin kralı şampiyonum. Hadi gel bakayım seni bir ağlatayım. Şampiyon şampiyon şampiyon. Ne oldu? Yok. Nasıl kasıldı? Ne oldu? Kaçırdım. Yok ya. Evet. Hadi bakayım. Ya ne ya? Kırmızı kart var. Kırmızı kart olsaydı lan keşke onun arkasına gol atar. Hocam senin ananı avradını. Nasıl? Lan zıpladım lan. Lan alev üstüne oldu benim. Ben tam daha gol yedirttireyim, sonra bombalı gol yapacağım. Ama artık atamam. Tamam tabii. Şimdi arkadaşlar iki tane gol atıp beni bomba. Nasıl taktik? Vazgeçtim arkadaşlar şu anda. Şimdi bunu atamazsam sıçtık diyecektim, attım arkadaşlar. Arkadaşlar siz sıkılıyor musunuz bilmiyorum da. Kes sen yok ya. Neyse keselim. Keselim yeter ya. Oha, nasıl kurtardım lan? Hadi lan sarı kart yiyeceğim. Aa, sıkılıyorsun olacaksın. Bıraktım lan hadi oynamayı, hadi hadi. Hadi kendi Gol atacağım. Hop, son golümüzü attık. Bitti. Yendik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne oldu lan velet? Evet arkadaşlar. Şimdi o eğlenmiş o salak. Ya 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 ya. Ben kimden oynayacağım? Ben kimden oynayacağım oğlum? Bilmiyorum anasını. Ben Roşki ile oynayacağım herhalde. Roşki. Roşki, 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 Roşki. Roşki ile oynayacağız arkadaşlar biz. Burada hiç İngiliz yok değil mi lan? Aynen ha. Hiç İngiliz yok. Niye acaba? Ananı tövbe tövbe. Ben bunu nasıl yeneceğim? Arkadaşlar ben bunu nasıl yeneceğim? Bir düşündüm, imkansız. Yok lan yokmuş. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Şurada bir şey yapacağım. Hayır, ben özel güç yeneceğim. Kesin ha. Lan benim adamı şuna ben yedim ki. Evet, şimdi ona o yere gelmesi gerekiyor. Hocam hocam. Lan zıpladım. İki kim lan ben? Evet, tamam, başladım. Zıpladım hocam. Lan. Lan oyuncu nerede dedim, oraya bakmadım. Tövbe tövbe. Birazcık sesimi yapmıyorum arkadaşlar. Sesimi birazcık kıstım yani. Söylemiyorum. Sesim birazcık konuşmamaya çalışıyorum. Aa, beraber kaybediyoruz diyecektim. Kaybettik. Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam oyuna para yatırmış ve kaybettik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Screaming fuck them niggas who hating our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.